Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Friday Night Funkin'e devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Friday Night videoları daha devam ediyoruz. Hemen start diyerek başlayalım. Evet arkadaşlar. Bu sefer e, <clears throat> ve e, hatırlarsanız sınırımız bir, iki, üç, dört ve bu sefer story modda girmeyi planlıyorum ve Week dört, Week beş ve Week altıdan. Evet arkadaşlar, e, şöyle bir e, neyden başlayalım? Şuna bir normalde başlayalım arkadaşlar. Bu video biraz uzun olsun. Bu arada ekran kaydedicimi değiştirdim. Şöyle şuraya alalım. Görünmesin. <laughs> Ne kullandığımı bilmiyorsunuz ki. Bu çok zordu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Ben bunu bilgisayarda bin kere geçmiş benim. Ama eski zamanlarda. Friday Night Funkin'de. O yüzden az çok biliyorum. Normalde de bitirdim ama zor. Şu anda çok kolay olduğu için ıskalıyorum. Tabi bilgisayarda olsaydı... <clears throat> Abi zor zor zor. Ama fena değil, fena değil. Fena değil, gerçekten fena değil. Abi ben ona ikili nasıl basayım? Gerçekten Friday Night Funkin'in oklarını mobile koymuşlar yani. Bu arada ben de Android Oyun Club'dan indirince böyle siyahlıyor karakterlerim nedense. Ama başka bir yerden indirince adını hatırlamıyorum. Böyle oldu. Normal oldu. Aa, ne anlatıyorum ben? Oyuna odaklanmam lazım. Geçemiyorum. Hadi yapabiliriz. iki bin altı yüz iki yüz kırk skorla. Hadi geçebiliriz arkadaşlar. Oyuna odaklandım şu anda. Şu anda amacımız e, ve ilk önce Week dörtten başlayacağız ve altıya kadar biteceğiz. Devamı da bilgisayardan gelir. Week yedi, Week yedi de var. Bilgisayardan gelir. Umberto Kinder'den. O B S kullanmayı yeni öğreniyorum. Evet. Durdurayım diyorum da ses kayacak. Şarkıları da hatırlıyorum. Çünkü Vektör'de çok oynadım. Her zaman Friday Night Funkin'e bilgisayardan girdiğimde ilk işim Vektör'de Hard'da girmek olur. Ben arkadaşlar hardçıyım. Ama mobilde alışkın değilim çünkü uzun zamandır e, video atmıyorum. Ha. Bu arada parmağım acaba daha gelmeyecek daha fazla.
Şaka yapıyorum. Şakadan anladınız mı? Neyse biraz alıştım gibi. Hop. Neyse ben bir Friday Night Funkin' ustasıyım. Ben bir Friday Night Funkin' ustasıyım. Ve bir Friday Night Funkin' ustası asla yenilmez. Özellikle kendi oyununda. Ama modları da var arkadaşlar. Bu Onları da çekmemi istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <coughs> Hadi. Uzun zamandır Friday Night videosu gelmiyor dediğim gibi. Nasıl editlerim var? Arkadaşlar bu arada hikayeyi bilmeyenler varsa biz bir tane çocuğuz. Ve kız arkadaşımızla tanışıyoruz. Ve ona sevdiğim kanıtlamamız için bu adam e, rap savaşlarına giriyor. Bir sürü herkes rap savaşına, sırf kızın kalbini kazanmak için. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar yani? Rap battle istenir mi yani? Çok saçma bir hikaye. Aslında o kadar da saçma değil. Şu anda çok kolay olduğu için ıskaladım. Evet. Başka bir yere de odaklanıyorum abi. Bu arada Ice Horror Game videosu çekeceğim. Yani ee, bu videodan hemen sonra mı olur yoksa yarın mı olur hiçbir fikrim yok. Evet, yani dünyanın en korkunç mobil oyunu. Bir ara Google'a falan girdiğimde dünyanın en korkunç mobil oyunu falan yüklendi diyor. Ben hiç böyle işlere falan girmek istemem. Abicim vallahi koymuş ya. Helal lan. beş dakika geçmiş çoktan. Arkadaşlar ben burada bu week'te bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü çoktan beş dakika geçmiş. Bir de Death Battle'a girelim. Abi ben bunu nasıl gireyim? Ha, çok az kalacağımız. Tamam yapabiliriz yapabiliriz, no problem. Hadi abi relax relax. A I U A I A I A I A I A O A O A O E. Vallahi şarkıları unutmuşum. Bu zamandır da Friday Night Funkin' oynamıyorum. Özellikle telefondan. O yüzden alışkın değilim. Aslında oynuyorum da. Az. Çünkü başka oyunlar sarıyor. Artık Friday Night Funkin' sarmıyor yani. Eski zamanlarda kaldı Friday Night Funkin'. Ama hala çekiliyor yani. Çünkü yeni modları çekiliyor. Ama orijinali eskilerde kaldı. Arkadaşlar bu arada bu oyun iki yıl öncesinden falan kalmış. Bu oyun iki bin yirmide yapıldı.
Aranızdan düşünecekleriniz olursa. Şu arkadakiler farklı bir dans yapıyor. Önceden hıngın hıngın yapıyor. Durun arkadaşlar. Ee, çık Death Battle'a gir. Tamam, gireyim. Free play. Son kez Death Battle'a giriyorum. Hem de hard'da. Bunu aranızda yapacak çok kişi vardı. Ve ben de yapıyorum. Ama hard'da. Death Battle. Her Friday Night videosunun sonunda bir tane Death Battle bedava. Ha, öyle bir kampanya kurdum arkadaşlar. Düşünecekler sonra. Bu arada benim mikrofonum yok, o yüzden e, yakın konuşmam gerekiyor. Şu anda sesim geliyor mu bilmiyorum. Bağırmam da gerekiyor ama sesim çok bağırmış çıkıyor. Neyse. E, A, I, A, U, A, I, A, I, A, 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 A. İlerleyelim abi. A, A, A. Abi. Week bir en iyi week ya. Abicim Week bir en iyi week. Yes. İkili ben nasıl basacağım? Pardon mu? Oy, ne güzel geçtim. Iskalıyor. Ben ikili oluyor Week birden. Ama benim gibi Friday Night Funkin' ustaları geçer. Yakın konuşurken oynayamıyorum ki. Bari en iyisi. Biraz konuşmayabilirim çünkü odaklandım. A, I, A, A, I, A, A, I, A, I, A, A. A, I, A, U, A, U, U, U. Evet arkadaşlar, durun. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla Friday Night videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi günler.